Merhaba arkadaşlar, İmrenin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam 10 günde 10 kilo vereceğiniz güzel bir süt yapacağız. Bu sütü sabah, öğle ve akşam yemeklerden yarım saat önce içiyoruz ve gerçekten bağırsaklarımızı yumuşatıyor, midemizi rahatlatıyor ve yemiş olduğumuz yemekleri daha az yememize yardımcı oluyor, tokluk hissi veriyor. Yemeklerden yarım saat önce kullanıyoruz. Metabolizmamızı hızlandırıp vücudumuzda istenmeyen yağları bir an önce vücudumuzdan atmamıza yardımcı oluyor. Bunu hemen nasıl hazırlıyoruz? Öncelikle şöyle seferinde taze yapmayı tercih ediyorum. Şöyle bir fincan içerisinde hazırlayacağım. Yarısına kadar süt koyuyorum. Diğer yarısına da su ilave ediyorum. Çünkü bunu farklı bir yöntemle demlendirme yapacağım yeşil çayı. O yüzden sadece süt eklemek istemedim. Daha yoğun bir kıvam elde etmek için bunu cezveme aktarıyorum. Bunun içerisine bir tatlı kaşığı kadar yeşil çay ekliyorum. Ve bunu iyice karıştırıyorum. Ocağa götüreceğim. Bu fokur fokur kaynayınca ocağın altını kapatıp bunun üzerine de bir kapak kapatacağım. 5 dakika kadar demlendireceğim ki bu sıcak sütün içine katmış olduğum zaman yeşil çay tam anlamıyla birlikte bütün istemiş olduğum enzimlerini salgılamayacak. O yüzden bunu kaynatıp demlendirmeyi tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi bu fokur fokur kaynadı. Şimdi ocağın altını kapatıyorum ve üzerine de bir kapak kapatıp 5 dakika demlendireceğim. Evet, bu güzelce demini aldı. Şimdi süzüyoruz. Gördüğünüz gibi bunları birlikte kaynattığımız zaman gerçekten bir açık sütlü kahve gibi oldu. Çok güzel demini verdi. Şimdi bunun içerisine zerdeçalımızdan atıyoruz. Şöyle bir çay kaşığı kadar, yine bir çay kaşığı kadar da zencefil ekliyorum. Karışımımız içime hazır. 10 günde 10 kilo vermek isteyenlere tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Eğer videomu beğendiyseniz alttan beğenmeyi, yorumlarınızı eklemeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. İmrenin Dünyası'ndan hepinize güzel günler diliyorum.